Pasliga'da 3. sezon gecenin ilk maçında bir tarafta BORUSSİA STEAU, diğer tarafta ise FC Yaşamkent vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. Maç iki tarafa da gitti geldi diyebiliriz. Güzel bir mücadele oldu. Son dakikada Okan abinin attığı golle de dostluk kazandı. Güzel bir galibiyet. Maçın yıldızı Okan abi de bu sözü sana verelim. Neler söylersin maç hakkında?
Kardeşim kötü başladık maça. Yani sona doğru biraz açıldık. Eksiklerimiz vardı takımda. Gelmeyen arkadaşlarımız vardı. Sakatlarımız vardı. Bir kişi eksik olduk ikinci yarı. Yani yenilmedik. Berabere kalmayı başardık. Takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık. Tek tek tebrik ediyorum hepsini.
Şimdi şu şekilde takımıma çok güveniyorum. Bunu en başında da söyledim. Az kadrom değildi. Rakip takım çok iyiydi. Hem çok centilmenlerdi hem de gerçekten çok ayaklarına hakimlerdi. 4-4 bitti. Senin söylediğin gibi dostluk kazandı. Son dakikada atmayı bildik. Sonuna kadar 15 dakika kala 6 kişi mücadele etmeyi bildik. Takım çok iyiler, çok saygılar. Herkese çok teşekkür ederim. Hepsinin ayağına sağlık. O konuda özellikle tebrik ediyorum.
Bize BORUSSİA STEAU ve FC Yaşamkent'e centilmenliklerin ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımlar başarılar dileriz. İyi akşamlar.